Evet İrem.
Hocam özel isim Trabzon var.
Tamam. Evliya Çelebi de özel isim.
Ee, hocam şey süslü soyut mu oluyor?
Neresi bir daha söyle?
Süslü soyut mu oluyor?
Nerede göremedim.
İkinci cümlede galiba İrem Bağları gibi süslü bir şehirdir burası diyor.
Evet. Süslü bir şehir. Yani süs görünüyor, görünen bir şey.
Hocam niteleme sıfatı oluyor o zaman süslü.
Süslü evet. Niteleme sıfatı. Soyut isim de burada zihninize kazımak. Mutlu etmek. Değil mi? Evet. Başka metin vardı. Tamam. Onlara baktık. Evet. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Tamam mıyız? Evet. Basit, türemiş ve birleşik kelimeleri ayırt eder. Evet. İrem, İstanbul, Karadeniz özel isim. Doğru. Evet. Nur, doğru diyorsun. Şimdi bir, gençlik. Sözcüklerin yapısı ne?
Hocam ben mi?
Evet.
Ben mi hocam?
Evet.
Hocam gençlik, hocam gençlik türemiş. Gençten gençlik olmuş. Hocam gökyüzü e, iki ayrı kelimeden oluşmuş. Birleşik kelime insana dediğimizde basit.
Evet. İnsana A E yönelme yapım eki değil, çekim eki değil mi?
Evet. Yönelme hayır. Hı hı.
Çekim eki olmuş. Tamam. Evet, bir de yazım yanlışı var. Bir de buna bakalım. Yazım yanlışı. Hangi cümlede var? Bakalım.
Evet Emre.
Hocam, ikinci cümlede hata var. Hocam sonlarına doğru sonlarına doğru okursak Kütahya otuz Ağustos İlkokulu'na derken A'yı kesme işaretiyle ayırması gerekiyor ancak ayırmamış.
Niye? Evet. Aferin. İlkokuluna devam etti. Tamam. Başka ne var? Bunların cevapları. Evet, Trabzon'un Evliya Çelebi özel isim. Mutlu ve Zihin soyut isim. Süslü ve büyük. Niteleme sıfatı. Gençlik türemiş. Gökyüzü birleşik. İnsana basit. Evet, ikinci olan şu otuz Ağustos İlkokulu'na burada kesme işareti ayrılmalıydı. Bu şekilde. Başka ne var? Bakalım. Şimdi ne dedik? Türkçe'ye baktık. Bakıyorum. Matematik demişsiniz. Sosyal, İngilizce. İngilizce bakalım o zaman. Böyle devam edelim kısa kısa.
Ama hocam yarın Türkçe sınavı var.
Eksiklerini neyi sö- sö- söyle dedim. Söylemiyorsunuz. Baktık yetti, yetmiyor mu? Yetmiyorsa söyle, eksiğim vardı hala. Değil mi?
Hocam biraz daha baksak olur.
Birkaç bir, bir tane daha bakalım. Bir, birkaç tane daha o zaman. Hızlıca. Matematikmiş. Şu var. Anlamlar var. Evet. Şu kısma bakabiliriz. Metindeki söz sanatlarını tespit eder kazanımı. Bu metinde başvurulan söz sanatını gerekçesiyle yazınız. Evet. Bir bakın. Evet, hazır mıyız bu soru için?
Evet, cevaplar gelsin hızlıca. Kim yapmak istiyor? Söz sanatı ile ilgili kısmı. Evet Defne abla.
Hocam bence tezat e, söz sanatı var. Çünkü helal ve haram birbirine zıt kelimeler olduğu için burada tezat söz sanatı var.
Başka eklemek isteyen var mı? Evren ne diyorsun? Bülbüle gül yarar, deveye diken, çiledir aşkın, aşkın boynunu büken, tarlasına haram tohumu eken, helal mahsulünü biçer mi bilmem. Evet, tezatlıklar var dediğin gibi. Çekim eklerini, işlevlerini ayırt eder. Sakla fiilini duyulan geçmiş zaman. Duyulan, mış miş değil mi? Görülen dı di. Peki üçüncü çoğul şahıs. Bir kim? Biz. İki siz, üç onlar. Evet. Cümle içinde kullanın. Kim yapacak? Evet Evren.
Ee, hocam duyulan geçmiş zaman tam anlamı neydi? Ona göre çünkü bir tane cümle buldum da.
Mış miş. Öyle olmuş, öyle olmuş.
Mış miş.
Evet.
Onlar geçmiş zamandan beri bu gerçeği saklamış.
Saklamışlar olacak.
Aa,
Anladın mı?
anladım hocam.
Eksiğin buydu senin. Saklamışlar. Saklamışlar olacak. Evet, geçelim. Başka ne var burada? Başka da bir şey yok. Birkaç soru daha bakabiliriz. Hemen. Evet, burada neler var? Ana fikir var. Geçelim.
Hı.
Şimdi şuradan bakalım o zaman. Cevaplardan hızlı bir şekilde. Görüyor musunuz?
Ama şey Sinan hocam var.
Görüyor musunuz? Evet. Şunlara bakalım o zaman. Şimdi kitap masanın üzerinde açık duruyordu. Bunlar gelecek değil mi? Evet. Kitap masanın üzerinde açık duruyordu. Durum fiili. Gölün yüzeyi akşamüstü buz tuttu. Bak. Yani burada bir şeyler oluyor. Buz tutmak. Oluş olayı var. Anlam var. Ali dün okuldan biraz kitap getirdi. İş yapmış oldu. Bahçedeki çiçekler her gün biraz daha büyüyor.
Olur.
Kendi kendine bir şeyler olduğu için oluş fiili. Misafirler için kek yaptım iş. Yani sen bir şeyler yapıyorsan iş. Doğada kendiliğinden oluşuyorsa oluş. Durumu anlatıyorsa durum. Mesela Deniz e, bu, bugün işe gelmedi. Durum. Bu mesela, tamam mı? Evet. Başka ne var? Bir şey daha bakalım. Evet. Neye bakalım? İngilizce mi dedik? Evet, bakalım. İngil İngilizceye mi bakalım dedik. Evet. Evet. Who kim demek? Ondan sonra burada ne var? İngilizce ile ilgili eksikleriniz neler? Bakalım. Özellikle varsa. Bunlara falan bakmıştık aslında geçen. Özellikle istediğiniz bir şey varsa bakalım. Mesela şuna bakabiliriz. Şuna bakabiliriz. Şimdi şurada şurada mesela ne var? İşte Buse watch T V everything. Şimdi burada farklı bir cümle kurmak gerekiyorsa Sarah always, always her zaman watch T V every evening. Yani always dedi her. Evet, burada da soru cevaplar var. İngilizce ile ilgili neye bakabiliriz başka? Bir dakika. Bir şey açayım. Birkaç soru açayım. Onlara bakalım. Kaçıncı üniteye bakalım? Bir üçüncü üniteden birkaç soru şeye bakalım. O zaman bir de dördüncü üniteye bakalım. Evet, burada ne var bakalım. Evet.
Evet, bakalım. Burada ne var? Ee, bir cümle var. Ya da şöyle mi baksak? Evet. Ne diyor? Şöyle. Evet, sekizinci soruya bakalım. Kim yapacak? Hemen hızlı bir şekilde yapalım bunu. Burada diyor ki which of following picture match with the sentence? Sentence şu yukarıdaki cümle. Which hangisi? Hangisiyle eşlenir? Hangisiyle eşlenir? Evet, kim yapıyor? Bakalım.
Öğretmenim e, şeyde diyor ki e, o kız caddedeki kediyi besliyor diyor. C şıkkında da besliyor. O yüzden C şıkkı olabilir.
Evet, bakalım. C diyenler doğru dedi. Çünkü nedir? Feed beslemek. Kediyi caddede besliyor. Evet. Tamam. Bir soru daha bakalım. Evet, yedinci soruya bakalım. Burada da ne var? Ee, diyalogları sıralama var. İşte burada soru sormuş. Ondan sonra cevap verilmiş. Bir soru daha sormuş. Where nerede? What is he doing der. Burada ne yapıyor? Bu, bunlara uygun sıralamayı yapmamız lazım. Evet. Evet, cevaplar gelsin. Yapmak isteyen var mı? Bakalım. Evet. Kim yapacak bakalım. D diyen var, C diyen var. Bakalım. Evet Defne Azra.
Hocam ben de buldum.
Evet.
Ee, çünkü e, ilk olarak dörtle başlarsa gerek nerede diye sormuş olur.
Evet. Hı hı.
İki ile devam edince de di- diyor ki o şu an e, büfeden bir şeyler alıyor diyor. Sonra devam ettiğimizde tekrar bir soru soruyor. Birle devam edersek what is the e, here doing three diye bir soru soruyor. Ondan sonra da üç ile cevap verip sorusunun cevabını vermesi gerektiğinden dolayı cevap D.
Evet, D olur. Çünkü nerede diye soruyor. O da diyor ki kiosk'un önünde, front ön demek. Ondan sonra what is he doing der. Orada ne yapıyor? I think he is buy, buying something. Bir şey, bence, I think bence, buy satın almak, bir şeyler satın alıyor diye cevap gelmiş. Evet. Evet, bir de kaçıncı üniteye bakacaktık? Ona bakalım. Dördüncü üniteden birkaç şeye bakalım. kırk dokuz. Evet. Bu diyor ki I felt moody in cloudy weather. Hangisi olur bu? Şuradaki cümleye göre. Evet, kim yapıyor? Evet Evren.
Şimdi e, hocam bugün hava e, cloudy bulutlu. Şimdi hocam resimlere bakınca bulutlu bir havada e, hocam B ile D arasında kaldım.
Hı.
O yüzden D diyorum.
B mi diyorsun?
D diyorum hocam.
Denizli. Başka cevap vermek isteyen kim var?
Hı hı.
Bir dakika İrem. Tamam, evet.
Hocam B de olabilir ama karamsar diyor.
Öğretmenim, e,
Moody karamsar.
bence B öğretmenim Moody diyor.
Hocam bence B çok karamsar diyor yani.
Evet. Genel olarak B diye bir cevap geldi.
Hocam bence de çünkü e, mutsuz gibi duruyor. Ağlasa zaten ağlardı. O yüzden bence B şıkkı. Hocam bence B şıkkı.
Bence de beş öğretmenim.
Tamam. B o zaman. Genel olarak B dedik. Bakalım. Başka ne var? Evet. Bir de şu soruya bakalım. Geçelim. Burada paragraf vermiş Edward. Hello, I'm Edward. İşte student at the at a secondary school. Ortaokuldaymış. I get up quarter. Quarter neydi? Çeyrek var.
Past geçe seven. On weekday, hafta içi çeyrek geçe kalkıyormuş. I have breakfast seven o'clock. Leave ayrılmak. Half past seven, yedi buçukta evden ayrılıyor. I walk to school because my house is near. Near neydi? Yakın değil mi? Evi yak- okula yakınmış. The lessons start. Yani dersler sekizde başlıyor ve iki buçukta bi- bitiyor. I go back home and rest after. Evet, okula gidiyor. Okuldan sonra dinleniyor. Then I study my lesson and spend time with... Evet, ailesiyle vakit geçiriyormuş. What time does Edward leave home? Kim yapacak bakalım. B diyenler, C diyenler. Evet.
Hocam e, Edward kaçta evden ayrılır, ayrılıyor diyor. E, yedi, yedi buçukta ayrılıyormuş. O yüzden B şıkkı bence.
Evet, B olur. Evet, ne bakalım başka? İngilizceye de baktık.